Olmadı lan.
Aldığımız gibi tapuyu aldık. İlk ziyarete zaten size geldik.
Şey, e, neydi?
Neydi bayanın?
Evinde çok bir araya gelebildim.
Evet, bugün gelmek istedi ama onun da misafirleri vardı. Artık gelemedi.
Hı hı.
Bugün sizi görmeye bilhassa gelmek istedi.
Evet, evet. E, sürdü ama sonra kapandı. Burada yani küçük yerlerde çok zor. Kapandı.
Restorasyon sürecinde desteğini esirgemeyen, her daim yanımda olan, konağımızı süsleyen sanatsal çalışmaları yaratan, muhteşem dekorasyon yapan sevgili eşim Handan ve biricik e, kızlarım Lina ve Rana. Konağımızın ilk mimar projesini çizen Sayın Belediye Başkanımız Elif Hanım'a, Safranbolu'yu bizi sevdiren ve tanıştıran Konarılı köyünden sevgili can dostum kardeşim Ahmet Torun ve ailesine, mimarım arkadaşım Fatih Dökmeci ve eşi Başak Hanım'a ve desteğini her daim esirgemeyen canım arkadaşım Mimar Rauf Bağ'a, son olarak evin restorasyonu katkısı olan ustaların ve tüm çalışanların sonsuza kadar teşekkür ediyorum. Tapuda bizim ailemizin ismi geçiyor olabilir ama bu, bu tür evler, bu tarihi evleri sadece bize ait değil. Bütün Safranbolu halkı, hatta hatta bütün e, insanlara aittir. E, bu sene ne mutlu ki otuzuncu yıl dönemi UNESCO'nun şeyle otuzuncu yıl dönemine karşı e, denk gelmesi benim için çok mutlu.
UNESCO Dünya Miras Listesi'ne dahil oluşumuzun otuzuncu yıl etkinlikleri kapsamında en iyi restore edilen ev plaket çakma töreni de var. E, aslında bu törenler en iyi korunan ve restore edilen ev plaket çakma törenleri daha önce festival dahilindeydi. Biz UNESCO'ya dahil edilişimizin yıl dönümünde bunun olmasının çok daha manalı olacağını düşünerek artık ilki bu da size de denk geldi. Hem otuzuncu yıl ve hem ilk defa bu tarihte yapıyoruz bu plaket çakım törenini. Ee, hepiniz hoş geldiniz bu törenimize. Çok da güzel bir hava var bence. <laughs> Çünkü Safranbolu'ya karı çok yakıştırıyorum ben gerçekten. otuz yıl boyunca UNESCO Miras Listesi'ndeyiz. Ee, tabii ki bunun öncesi, otuz yıl öncesi daha miras listesine dahil edilmeden Safranbolu halkının elindekinin kıymetini bilmesiyle başlıyor serüven. Ben en çok Safranbolu halkına teşekkür ediyorum. Elbette sonrasında vizyon sahibi, ileriyi gören ve bu kentin kıymetini anlayan yöneticilerin çok büyük katkısı var bu e, listeye dahil edilişimiz süreci, o serüvenin başlangıcında. Ama elbette ki İlk kahramanları bu evlerin sahipleri. Onlar bunun değerini bilmişler. Safranboluları bilirsiniz. Ellerindeki en ufak şeyin bile kıymetini bilir ve onu korurlar. Böyle bir ruha sahip olmasalardı muhtemelen o asri pencerelerin değiştiği dönemde evleri de yıkmaya başlayabilirlerdi. Bir hevesle bir süre sonra, bakın burada da var bir pencere değişmiş. Ama bütünüyle korunmayı, korunmasını başarmışlar. Şimdi o süreci atlattık. Dünya Miras Listesi'ne dahil olduk. UNESCO'nun kriterlerini otuz yıldır yerine getirdiğimiz için de bu listede kalmaya devam ediyoruz. İnşallah bundan sonra da bizim en büyük amacımız ve hedefimiz de bu listede kalmak ve Safranbolu'yu bu haliyle gelecek nesillere aktarmak. Tabii ki bunu yaparken sizin gibi yatırımcıların ve Safranbolu severlerin çok büyük katkısı var. Bu evlere yatırım yapmak, restore etmek çok kolay işler değil. Çok özel evler ve elbette ki bu özel evlerin de ayrı bir zahmeti var. Normal bir inşaat yapmaktan çok daha zahmetli ama sonucu çok güzel elbette. E buna yatırım yapıyor olmak da çok özel bir durum bence. Herkesin e, tercih etmediği ama sonucunda çok memnun olduğu bir şey. Safranbolu'ya gelip de tabii ki Safranbolu'ya hayran olmamak, burayı sevmemek, buraya gönül vermemek mümkün değil. E, burada en ufak bir çivi çakan, bir evin kurtulmasına, onun tekrar e, kazandırılmasına emek veren herkese ben çok teşekkür ediyorum. Tabii eğri falan çakmayalım.
Melek Hanım neredesin?
Evet, gelin bakalım buraya bir çivi.
Tamam, Osman devam etsin.
Ama bunlarınki çok bir de istenmiyorsun gibi. Aşırı istenmiyor yani. Aa, şeyden sıcaklık geliyor kaloriferden. Bizim var mıydı?
Benim e, küçük kızım iki üç ay onda uyudu ilk doğduğunda
Aa, öyle
Ama bu çok
ama bu
mi?
tarihi bir
Ha.
Beypazarı'ndan almıştım yıllar önce.
Beypazarı'ndan aldık zamanında. Bu lehimi yok, sadece dövme.
Ha, sizin büyüklerden, ha, büyüklerden kalan değil, sizin kendi aldığınız.
Evet.
Çok güzel. Masal evi gibi.
Çocuk odası, evet, masal masal odası.
<laughs> Değil mi?
Bu Fransa'daki kızımızın odası.
Evet, çok tatlı. Onun odası. Lütfen buradan sığamayacak genişliğe gelmeyiniz yani. Bu sağlığınız için önemli.
Manidar bir köy.
Evet.
Evet.
Çinileri şey
Ay çok güzel.
Siz girebiliyor musunuz?
Burası sizin odanız.
Tabii ben geldim.
Bizim odamız yukarıda.
Ha, ha yukarıda. Burası da çok güzel.
Ah, buyurun, lütfen rica ederim.
Bu oda da en sıcak oda. O taş odanın üstü olduğu için alçak.
Tabii. Hem de şey alçak, evet.
Benim e, evimin yanında. On bir samanlığı var ya, onun hemen yanında.
Ha. Şeye çıkarken. Bizim itfaiye
İtfaiye çıkarken sağda.
İtfaiye çıkarken.
tamam, tamam. Tamam, süper.
Tamam. Teşekkürler efendim.
Biz teşekkür ederiz.